Meşe Ağacının Sırrı. Ufak bir köyde rengarenk çiçeklerle dolu büyülü bir bahçe vardı. Bu bahçenin ortasında devasa, kocaman bir meşe ağacı bulunurdu. Meşe ağacı, yaşlı, bilge ve herkesin sevgi ve saygısını kazanmış bir ağaçtı. Ancak meşe ağacının kendisinin hiç ailesi yoktu. Bir gün bahçenin en meraklı çocuğu Meri, meşe ağacının yanına geldi. Meri, küçücük elleriyle meşe ağacının kabuğunu okşayarak, "Merhaba Bay Meşe, bugün nasılsın?" diye sordu. Bay Meşe hüzünlü bir şekilde gülümseyerek, "Ben hiç ailem olmadı Meri. Diğer ağaçların tümü kardeşleri ve aileleriyle burada mutlu mesut yaşıyorlar. Ama ben yalnız kaldım," dedi. Meri, Bay Meşe'nin bu sözleri karşısında üzüldü. O da anlamlı bir aile bağının ne demek olduğunu biliyordu çünkü. Meri, Bay Meşe'ye yardım etmek ve onun da bir ailesi olsun istedi. Ertesi gün Meri köydeki her çocuğu topladı ve bir plan yaptılar. Hep birlikte köydeki her ağacın altına küçük bir tohum ektiler. Bu tohumları her gün ziyaret edip su vererek büyüttüler. Her çocuk kendi ağacına bir isim ve aile bağlarını simgeleyen bir hikaye buldu. Zamanla köydeki ağaçlar büyüdü ve kocaman aileler haline geldi. Meri bu ağaçları her gün ziyaret edip onlara ait olduğu hissettirdi. Ancak en çok Bay Meşe'nin yanına uğrar ve onun da bu aileye katılmasını dilerdi. Bir gün köyde büyük bir bayram düzenlendi. Tüm ağaçlar altında renk renk süsler ve gülümseyen yüzler vardı. Meri, Bay Meşe'yi de bayrama davet etti ama o hala köklerinin altında yalnızca duruyordu. O gece Meri büyük bir fikirle uyandı. Ertesi sabah meşe ağacının yanına gitti ve ona bir sırrını açıkladı. Meri, bir bahçıvanın önerisiyle Bay Meşe'ye küçük bir tohumunun olduğunu, bu tohumun da onun gerçek ailesi olabileceğini söyledi. Meri her gün düzenli olarak bu tohuma bakmasını ve onun büyüyüp Bay Meşe'nin yanında bir ağaç olarak yerini alacağını umdu. Bay Meşe bu düşünce karşısında mutlu oldu ve her gün bu özel tohuma özenle baktı. O da bu tohumla yakından ilgilenirken köydeki diğer ağaçlar da Bay Meşe'yi yalnız bırakmadı ve ona olan sevgilerini hissettirdiler. Günler, aylar, yıllar geçti. Bahçe her zamankinden daha da gür ve güzel hale geldi. Bay Meşe'nin yanındaki tohum da büyüdü ve güçlendi. Sonunda o da diğer ağaçlar gibi büyük bir aileye sahip oldu. Bay Meşe köydeki tüm çocuklara ve ağaçlara minnettarlıkla bakıyordu. Artık o da sevgi dolu bir ailesi olduğunu biliyordu. Onun hikayesi köydeki çocuklar arasında ve diğer ağaçlar arasında bir efsane haline geldi. Herkes bir arada dayanışma ve sevgiyle neler başarabileceğini bu masalı dinleyerek öğrendi. Ve böylece küçük köyün büyük bahçesinde her ağaç kendi ailesiyle mutlu mesut yaşamaya devam etti. Bay Meşe ise artık asla yalnız hissetmeyeceği, sevgi dolu bir aileye sahipti.
Küçük Meri ve arkadaşları, aile sevgisinin herkes için önemli olduğunu ve bazen en güçlü bağların özveri ve dayanışma ile kurulduğunu öğrenmiş oldu. Ve böylece bayramlar, şenlikler ve mutlu günler bahçede hiç eksik olmadı. Vakit geldiğinde Meri de büyük bir lider oldu ve köyünde herkesin sevgisini kazandı. Köy, sevgi ve dayanışma ile dolup taştı ve herkesin yüreği bir aile sıcaklığıyla çarptı. Ve bu, sadece bu küçük köyün değil, tüm dünyanın öğrenmesi gereken en önemli derslerden biriydi.